Eymen Halit, Kuds El Arabi Londra'da yayınlanan bir gazetede A B D gidiyor, Türkiye geliyor başlıklı yazıda e, Türkiye'nin A B D bölgeden çekilince Türkiye'nin o bölgeyi yeni siyasi çizgisiyle dolduracağını yazmış. Kısaca şöyle diyor. Burada en belirgin olan husus Türk politikasının sahip olduğu ahlaki mantıktır. Türk politikacılar yüzlerini nereye çevirirlerse çevirsinler bir sempati oluşturuyorlar. Ayrıca bunlar ayrıcalıklı bir popülarite, popülariteye sahiptirler. Amerikalı politikacılar ise A B D politikasını fırsatçı, yanlı ve yıkıcı bir politik olarak sundular. Türk modelini bir alternatif olarak görüyorsam bunun nedeni yeni Türkiye ve politikacılarının Arap bölgesinin içinde bulunduğu koşullara benzer bir ortamda doğmasıdır.
Ya kardeşim öyle süslü laflara gerek yok.
İnşallah.
Böyle entel ağzına da gerek yok. Açıkça Türk politikacılar Türk İslam Birliği yönünde bir politika izliyorlar.
Maşallah, evet hocam.
E adamlar da ruhu fıtratı öyle olduğu için hoşlanıyor. Yani bir insan mesela babaannesinin yanında var mıydı babaannen küçükken? Ha. O yanına gittiğinde hoşuna gidiyor muydu? E tamam, ona benzer bir ortamı sen gördüğünde hoşuna gider. Babaannenle ilgili bir hatıra gördüğünde, bir şey gördüğünde zevk alırsın. Adamlar da kardeşlerimiz öyle, Filistin, Suriye, Irak, Mısır hepsi.
Evet.
E bizleri gördüklerinde Osmanlı dönemi aklına geliyor. Türk İslam Birliği akıllarına geliyor. Hürriyet, sıcaklık, sevecenlik, Allah'ı anmak. Güzel duygular akıllarına geliyor.
İnşallah. Maşallah.
Dolayısıyla Türkiye'nin başarısının nedeni budur. Yani ekonomik gücü ee, yahut yani başka bir yönü değil. Sadece budur. İnanç. Bu inancı, yani Türk İslam Birliği'nin e, devlet politikası olarak canlı olarak tutulması için de yıllardan beri politika izliyoruz. Faaliyet halindeyiz.
Evet.
Yıllardan beri. Yani Bilim Araştırma Vakfı olarak arkadaşlarımız böyle bir şeyler yaparlar. E, M H P'nin çizgisi budur. Büyük Birlik Partisi'nin çizgisi budur. Bizim milletimizin mayası böyle. Saadet Partisi de öyledir. Dolayısıyla AK Parti de öyle. Hatta C H P de öyledir. E, biz millet olarak lider yaratılmış bir milletiz inşallah.
İnşallah hocam.
Ee, Amerika'nın, Fransa'nın, İngiltere'nin yapacağı işler değil bunlar. Ama biraz daha gayretli olmamız lazım. Yani millet olarak, zeminde gençlik olarak çok gayretli olmamız lazım. Yani bu Türk İslam Birliği'ni hırsla ve kararlılıkla savunmamız lazım.